Bugün beş Aralık biz Türk kadınları için önemli bir gün. Günün önemine binaen sizlere demokrasiden, temsilde adaletten ve kadından bahsetmek istiyorum. Demokrasi, bireylerin egemenlik yetkilerini en iyi şekilde kullanma arayışlarının sonucu olarak eşitlik temelinde şekillenmiş bir kavramdır. Altını çizmek istiyorum, bireylerin diyoruz, eşitlik temelinde diyoruz. Fakat eşitlik temelinde şekillenen demokrasi kavramı uygulamada cinsiyet eşitsizliğini içinde barındırmıştır. Kadınlar hayatın her alanında yer almalarına rağmen egemenlik haklarını kullanma noktasında erkeklerin maalesef gerisinde kalmıştır. Ülkemizde de dünyada olduğu gibi benzer bir süreç yaşanmıştır. Siyasal hayatta henüz haklarını almadan önce eğitim reformları gibi reformlarla kurumsal hayatta kendilerine yer bulmuşlardır. Akabinde kabul edilen Medeni Kanun kadınlar için dönüm noktası niteliğindedir. Medeni Kanun kadının her anlamda önünü açmıştır. Buna siyasal alanda dahildir. En nihayetinde Türk kadınının bu hakkının bir lütuf olarak verildiği kanaatinde değiliz diyen Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bin dokuz yüz otuz yılında kadınlara belediye seçimlerine, bin dokuz yüz otuz üç yılında muhtar seçme ve seçilme hakkı ve son olarak da beş Aralık bin dokuz yüz otuz dörtte milletvekili seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Dünya ülkeleri arasında Yeni Zelanda ve Avusturya gibi ülkelerin hemen arkasından bu hakkın tanınması önemli bir adımdır. Hemen akabinde otuz beş seçimlerinde on sekiz milletvekili ile Genç Cumhuriyet için temsilde adalet noktasında önemli bir başarıya imza atılmıştır. Devam eden seçim dönemlerinde maalesef zaman zaman çok daha aşağıya düşmüştür. Türkiye'de kadın erkek eşitliği konusunda iki bin bir ve iki bin dört yıllarında anayasada yapılan değişikliklerle kadınların siyasal konumu güçlendirilmiştir. iki bin on beş seçiminde seksen kadın milletvekili meclise girebilmiştir. Toplam milletvekili sayısı içinde kadınların oranı yüzde on dört nokta elli yedi olmuştur. iki bin on beşte toplamda sekiz bin dört yüz yirmi altı adayın içerisinde yalnızca iki bin yirmi altısı kadındır. Bu sayı kadınların daha ilk aşamada aday gösterilme sürecinde sayısal olarak azlığını göstermektedir. iki bin on sekiz seçimlerinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın temsilci sayısı yüz üç ile yasama tarihinin en yüksek sayısı ve temsilde adalet bakımından yüzde on yedi civarındadır. Bu, yasama tarihinin en yüksek sayısı olmasına rağmen halen yetersizdir. Kadınların mecliste adil temsil edilememesinin arka planında sosyal ve siyasal hayatta karşılaştıkları güçlükler vardır.
Geleneksel rol dağılımının etkisi, partilerin aday göstermesi, seçim kampanyalarına kadar karşılaşılan pek çok güçlükler, buna ek olarak eğitim seviyesi, ekonomik durumu ve benzeri pek çok nedenler vardır. Biz Gelecek Partisi olarak tam bu noktada durumun bilincinde olarak hareket edecek ve neredeyse toplumun yüzde ellisini oluşturan kadınların mecliste adil şekilde temsil edilmesini sağlayacağız. Bu anlamda Gelecek Partisi olarak kadının ayağındaki zincirlerin kırılması gerektiği, her şeyden önce birey olduğu ve her alanda eşit haklara sahip olduğu bilincinin oluşması gerektiği kanaatindeyiz. Partide görev dağılımlarında liyakat ilkesini temel alarak ve temsilde adaleti temel alarak görev dağılımlarını yapmış bulunmakta ve bu anlamda ilk adımı atmak, atmış bulunmaktayız. Temsilde adaletin sağlandığı, daha yaşanılabilir bir Türkiye için günün öneminin de bir kez daha altını çizerek gelin geleceği birlikte inşa edelim.